Selamlar YouTube, ben Yunus, arkamda da Yusuf var. Neden? Peki şimdi ne yapacağız? Bugün ikimizde de aynı skin var. Neden?
Ben bensem sen de bensen.
Ben kimim?
Nasıl yani?
Evet. Şimdi canlar ne yapacağız onu söyleyeyim. Bugün insanları aynı skinle trolleyeceğiz. Oyunda isim gözükmediği için ben katil olursam Yusuf Emir trolleyecek. O katil olursa ben trolleyeceğim gibi bir şey olacak. Yani bir bakıma Şerif'i ele etmeye çalışacağız. Birbirimize söylüyoruz senin bu arada ne olduğumuzu.
İnşallah. Katil yüzden kaç.
Innocent.
Yazık, ben de innocent.
Oğlum <laughs> aynı anda dolaşıyoruz ikimiz de.
<chuckles> Aynı anda ikimiz de dolaşıyoruz, hadi bakalım.
Aha biri gitti.
Aa bak, katil hızlı.
Nerede ölmüş?
Bilmiyorum ki.
Oğlum sıkıntılı bu işler. Bak çok açıkta kalacağız.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Bak aa, gel.
Bence bir şey diyeyim mi? O boruda ha, ben söyleyeyim sana. Yo.
Oğlum siyah siyah, ortadaki siyah. O katil o.
Arkamdan geliyor.
Hayır o öldün öldün, o katil o, kaç.
<laughs> Maymun desene lan.
Lan siyahlı şey diyorum ya.
O siyah değil, o gri. <laughs> Renk kör herif.
Ne bileyim oğlum, o katil gördüm, bıçağı var.
Harbi.
Yazsam mı chat'e? Yazıyorum ya.
Yazma lan, yazma.
Ha, yazılmaması mı gerekiyor?
Tabii ki de. Allah'ım ya.
<chuckles> Ha.
Goril goril diye böyle yazıyor oraya.
Vallahi goril yazardım. Oğlum orada bekliyor lavuk.
Hani. <laughs> Oğlum o ne lan?
Vurma.
Azrail gibi duruyor.
Çok oğlum, çok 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 korkutucu, o ne?
Oraya giden öldü. <laughs> Abi kişi daha öldü.
Yani korku filmi gibi.
Oğlum ya. Bir de hani orada beklemesi efsane. Oğlum hareket etsene, insanları kovalasın.
Yani ben saklandım, hadi bak. Saklambacı çevirdik bunu.
Bir kişi daha öldü. Oo. Oğlum adam kevgire çevirmiş.
Easy.
Oğlum <laughs> hayatı gördüm en pasif katildi yalnız. %1 katil ne oğlum?
Çok ya.
Yarısını Yusuf Emre ver. Hadi bakalım. Katil miyim? Innocent'ım. Sen de mi innocent'sın?
Yeşil yazıyor.
Tüh.
Bak üst katta her zaman katil olur kardeşim. Tamam, sana bunu göstereyim ben.
Katil gökkuşağı olabilir mi? Yo şerif.
Katiller bak, katil
Gökkuşağı şerif. Gökkuşağı şerif. Katil kim?
her zaman katil üst kattadır. Tamam bak, öleceğim birazdan.
Çünkü üstten aşağı inmek daha kolay oluyor.
Bence ejderha katil ama.
Yok be, bize dönmüyor. Şeytan kız olabilir diyecektim.
Dur, gökkuşağının üstüne yürüyeceğim, bekle.
O şerif şerif.
İşte bilerek yürüyeceğim, bekle.
Yusuf Emir bak oynaşıyor.
Bak şu an var ya, kıvır kıvır. Aa, lan hani şerifti o?
O değil miymiş?
Öldüm. Öldüm.
Kimmiş?
Mavi siyahlı biri, üzerinde gülücük var tişörtün üstünde.
Oğlum dur, ben <laughs> gerildim.
Siyah yani, siyah. Mavi saçı, yarı siyah yarı mavi.
Tamam.
Tişörtün üstünde gülücük var. Bir de ben onun şeyini vereyim istersen.
Tamam bulurum ben onu.
Sicilini falan, sicil kaydı falan.
Yok onlara gerek yok kardeşim. Biz hallederiz tek başımıza. Ben sen miyim? İzik.
Konuşma.
Neredeymiş bakalım. Ve yani kaç yıl sonra şu yayı kullanmayı öğrendim ya. <laughs> Cidden kaç yıl sonra şu yayı kullanmayı öğrendim, o garip geliyor.
Aa.
%2 katil olma ihtimali. Senin kaç?
Sana çok veriyor ya. Bakmadım ki benim ama Şerif %15'lerde falan.
Hadi bir katil. Innocent.
Şerifim, şerifim.
Tamam. Sen şerif.
Kardeşim beni gel beni koruyorsun.
Bak ne yap biliyor musun? Yayla etrafta gez. Sonra yerleri değiştirelim seninle.
Tamam şöyle yapacağım bak ben burada saklanıyorum. Ben ortada.
<laughs> Tamam. Yayla gezdin ya. Şimdi çık oradan.
Tamam çıktım.
Şimdi rol değiştirdik. Sen bu sefer güzel bir yere saklan ama.
Hadi bakalım.
Ben şerif zannedileyim.
Oğlum kız beni takip ediyor bu arada. Ölürsem kız ya. Fox'lu kız net yani.
Fox'lu kız ne oğlum?
Kafasında tilki var. Kesin bak ölürsem bunlardan biri ha. Takip ediliyorum şu an çünkü.
<laughs> Gökkuşağı adam burada. Şu an 8 para.
Çok tehlikeli.
9 para.
Er is şerif. Yani.
Senin şerif olduğunu şey söyledi. Ama bende de aynı skin var, o ne olacak?
Hayır. Oğlum. Oğlum Eris dedi de hiçbir şey söylemedi ki. O şerif dedi sadece.
<laughs> Max zeka seviyeleri.
Sadece o şerif yazdı ya.
Ne oldu?
Beyazlı şu an beni fark etti galiba.
Öldürüyor oğlum biri takır takır.
Şşş.
Oğlum biri takır takır indiriyor.
Evet biri öldürüyor.
Evet, biri takır takır öldürüyor.
Katil ya gökkuşağı.
Şaka.
Siyahlı böyle gökkuşağı olan herif.
Biliyorum o herifi ben ya.
Yazık ya. Ya diyecek ki bak beni öldürdü ama. Lan nereye geldik bir anda? Tekrar geldi bu diyecek.
E kardeşim ben bunu öldürmedim mi ya? Nerede? O.
Abicim orada ya, orada duruyor abi direkt. Sen ok aldığın anda oraya geliyor.
Nerede?
Ortanın orada.
Ha, ortada.
Evet ama şey o boru var ya. Borunun olduğu koridorun sonunda şey. Orada zaten orada duruyor. Oy oğlum.
Oğlum işte şöyle sıkacaksınız.
Evet. Senin oynayacağın oyunun ya.
<laughs> Geldik Manor map'ine. Innocent'ım.
Ben dinliyorum. Kardeşim sende bir bahtsızlık var bak ben yine bir şeyler oluyorum. Sen nasıl rezil bir herifsin ya.
<laughs> Moralimi niye bozuyorsun akşam akşam?
Ha? Şans namına %1 bir şey yok ya. Rezil.
Sen akşam akşam moralimi niye bozuyorsun? Şimdi ağlayarak uyuyacağım.
Ayıp ya. Ya. I like. Ağlamaması için.
Evet, benim ağlamam için bir like. Her like'da gözyaşım gözüme geri dönüyor. <laughs>
<chuckles> Nice.
E kardeş biz nereye gidiyoruz ya böyle labirent labirent.
Konuşma.
Sen üst kata çıktın.
Beni takip mi ediyorsun sen?
Evet.
Ha sen sapık mısın?
Estağfurullah. Yok öyle bir şey.
Ha? Niye beni takip ediyorsun?
Turuncu kafa gerdi beni. Among Us var. Oğlum katil niye kimseyi öldürmüyor?
Kardeşim.
Para toplayıp mı öldürecek?
Katil kimse, evet, katil kimseyi öldürmüyor.
Para toplayıp öldürecek galiba. Aha.
Aha.
Biri gitti. Bir daha gitti. Sparta değil. Sarı saçlı değil. Yayın var. Burası değil, onları biliyoruz.
Neler neler olay.
Bunlar değil.
Çok tehlikeli. Amogus mu yoksa?
Bir şey değil mi? Şüphe duydurdu bana. İşte Sparta...
Ama onu
Ne oldu az önce?
Oğlum ne oluyor?
Ya!
Kimmiş?
Kafasında peluş var.
Öldü.
Ya adam dibimizdeymiş. Ofis map'inde katil.
Kardeşim kaç şansın vardı? Kaç şansın vardı?
3.
Ya Allah Allah. Murder.
İşte bu. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Milleti öldürüyor, sonra hemen rol değiştiriyorsun.
Murder.
Ama ölme sakın. Hani öyle göstere göstere ölme.
İnşallah.
Bakayım Şerif.
İnşallah hocam.
Şerif'i bir dakika dur. Şerif'i algılayayım, ondan sonra sen öldürmeye başla.
Ben öldürdüm bile birini.
Tamam, öldürme şimdi. Şerif'i bulayım ben. Tamam mı? Şerif'in kim olduğunu anlayayım.
Tamam. Şerif genelde kendini belli ediyor ya direkt.
Evet. Onun için bir rahat olalım. Bir rahat takılalım. Şerif'i öğrenelim önce.
Kardeşim çok tehlikeli işler oluyor. Üzerimde çok büyük yük var.
Bunun kaderi sana bağlı.
Yani.
Ama bir yerden sonra şerif olmanın da çok bir önemi kalmıyor. Herkese yay oluyor ama.
Kaderim bu. İşte onu diyorum ya, niye öldürmüyorum ki ben şimdi? Oğlum bir kişi daha öldü yanlışlıkla. Onu ben öldürmedim.
Tamam.
Bence öldüreyim oğlum Şerif bulana kadar ya.
Ne yap biliyor musun? Elinde kılıçla az biraz dolaş. Sonra hemen kılıçsız dolaşmaya başla.
Ha.
Rol değiştirmiş olalım.
Oğlum Şerif'i öldürdüm yanlışlıkla.
Tamam, çok kıpraşma oğlum. Karıştırsınlar bizi. <laughs>
Oğlum öl.
Ya salak. <laughs> Nasıl oldu o iş ya? Adam 3 kill de verdi ya. %5.
Bak kardeşim artık bir işe yara, tamam, bir şey yap, katil ol. Geçen sefer anlık oldu.
Ya değişik bir deneme zaten. Innocent. <laughs>
Niye öyle oldu biliyor musun? Senin yüzünden beklettin beni, adam o herkes ok çekti.
O şerifin yayın alıp vurmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Hayır, Şerif'in yayını almadım uzaktan. La herkes zaten oraya toplandı bir anda. Sen de gelseydin ya. Hala orada para topluyor. Herkes oraya toplanıyor. En az 10 kişi vardı orada.
Money money money.
Tek kaldım. Benim kimse yok, tamam mı?
Allah Allah. Katil oldum ben, katil.
Bu ne ya?
Kardeşim beceriksizsen ben ne yapayım?
Hop.
Beraber dolaşacaktık seninle. Aa, aslında beraber dolaşacaktık.
Aa! Yeni mi aklına geldi? Para toplamaya koştun.
Yok, dip dibe duracaktık. Adam kimi vuracağını şaşıracaktı.
İşte şimdi dip dibe. Aynen anca şimdi geldi dip dibe.
Kardeşim benim zeka biraz yavaş çalışıyor. Sen karıştırma o işleri ya.
Katilde mangal ke, huzur ke.
Katil emekliye ayrıldı galiba.
Katili emekli ettik ya. Geçmiş olsun katil bey.
La katil. Birini öldür la.
La bizden mi gocunuyorsun la kardeş?
La oğlum güldürme beni.
Neredesin?
Aha. Katil kim? <laughs>
Beni! Rastgele bir kim katil o çıkacak. Hazır mısın?
Ne?
Ne?
Ne dediğini anlamadım ki.
Katil rastgele birine sıkayım mı? Katil o çıkacak dedim.
Ha, dene.
Tamam, hazır mısın?
Tutarsa adam değilim. O değil, o değil, o yaylı adam. O değil.
Lan herkes de yay var, şaka mı?
Elinde yay olmayana sık.
Yok ki. Bence bu Fox.
Bence timsah.
Değilmiş. <laughs> Değilmiş.
Tutturamadım oğlum. Nasıl kadar enayiyim ben ya.
Ulan bir tane yay hakkım var, onu da tutturamadın ya.
Ya tutturamadım. Rezilim ben ya.
Katil kim? Öğrendiğim gibi yeni mini game'e geçiyorum.
Katil yok bu oyunda. Bu bir şakaydı. Aa.
Al işte. <laughs> Kardeş. Katil ver bana. Katil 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 katil. Şerif. Şerif öldüm. Şerif öldüm. Şerif öldüm. Şerif öldüm. Şerif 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 öldüm. Nerede bu katil şimdi? Sen misin katil? <laughs> Onu nasıl tuttun?
Yani bir şey söyleyeceğim yani.
Videoyu izlesen koparsın.
Nerede öldün?
Videoyu izlesen koparsın bu.
Nerede öldün?
Bilmiyorum.
Katil kim?
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun?
Oğlum öndeki adamı vuracaktım. Onun arkasındakini vurdum kaz.
Tuvalette mi öldün?
Yok koridorda.
Senin yapacağın işi ya.
Ya oğlum. Yeşil gözlü eleman şerif.
Oğlum herkes inmiş ki burada ya. Para da toplayamıyoruz.
Aha iki kişi gitti.
Aa! Tam gördüm öldü.
Haha bu kadar. Bence iyiydi ya, yani yapabildiğimizi yaptık, bence kafi.
Bu kadar.
Yani. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.